sekiz dokuz ay oldu. Ben zaten tek üç kızım, bir ben iki de kızım var. Zaten maddi bir ben çalışıyorum. Ya onun için de çıkamıyoruz. Bir dedi güçlendirme yapılacak dedi. Ondan da haberi yok. Ya öyle duruyoruz. Yani şimdi çıkayım desem bir sürü para verdim. Bulamam daha yani o depozito bir daha ayarlamayı. Vallahi korkmuyor değil, korkuyoruz da. Her gün dua etmekten başka da bir çaremiz yok. Yani bir de güçlendirme yapılacak dedi bize öyle. Burası uygun diye öyle duruyorum vallahi. Bilmiyorduk ki, geldikten sonra öğrendik biz. Ondan sonra da çıkamadık yani. Zaten bir sürü oradan taşınmışım buraya.
Ya biz şeye verdik işte, şey yapacaktı burada. Güçlendirme yapacaktı. Hala bekliyoruz güçlendirme yapacak diye.
Ne kadar süre oldu?
Vallahi altı yedi ay oldu. Hala şey yok, haber yok. Ne yapacağız? Yapacak bir şey var mı? Ev arıyoruz, ev yok. Kiralık. Kiralar ateş pahası. iki bin lira aşağı kira yok. Komple dolu ya aşağı yukarı. Boş yok şu anda burada.
Ee, Biz şu an e, burada yirmi beş senelik bina burası. Ee, Biz üç senedir burada oturuyoruz. Tabii ki korkutuyor ama başka gidecek bir yerimiz yok. Bize bir şey söylemiyorlar. Tabii ki korkuyoruz. Yani Van depremi, İzmir depremi hiç unutulur mu? Yani korkuyoruz ama mecburiyetten oturuyoruz.
Kira sıkısından dolayı. Buralarda kira çok sıkıntı. iki bin beş yüz liraya evleri veriyorlar. Şu an eski evleri, yeni bina da değil yani. otuz yıllık binaları şu an iki bin beş yüz liraya kiraya veriyorlar. Vallahi korkuyoruz da yapılacak bir şey yok. Başa gelen çekilecek, yapılacak bir şey yok. Yani eski binaları bu an deprem diyorsun, iki bin beş yüz liraya kiraya verdiler. Boşalacak bina şu an normalde bu binalar ikisi de mühürlü gözüküyor.
Şimdi ev arıyoruz, ev bulamıyoruz. Eski eve gitsek yine aynı şekilde olacak ve yine çıkmak zorunda kalacağız. Yeni evler sekiz on bin liradan başlıyor.
Vatandaşlarımız riskli binalarında hala oturmaya devam ediyor. Bunun nedenlerinden biri hala yanlış bir beklenti içinde olmaları. Nedir bu? İşte bakanlık, devlet gelecek, bizim eski riskli binalarımızı yıkacak, bila bedel, yani bedelsiz binamızı yenileyecek gibi bir beklenti içindeler. E, böyle bir şeyin olması mümkün değil. İki, ikinci sırada ise maalesef ekonomiden kaynaklı. Vatandaşın kredi faizlerinin yüksek olmasından kaynaklı binalarını yenileyemiyorlar. E, üçüncü sırada ise vatandaşlarımız hala, üzülerek ifade edeyim, altı bin üç yüz altı sayılı yasa, yani kentsel dönüşümün uygulamalarını maalesef hala bilmiyorlar. Bilmedikleri için de bir bilgi kirliliği neticesinde sürece başlayamıyorlar ve ilerleyemiyorlar.
Çoklu mülkiyet olan apartman gibi binalarda maalesef her kapıdan bir ses çıktığı için de bilgi kirliliğinden kaynaklı ortak bir karar da oluşamıyor. Şimdi yasa açık ve net. Diyor ki eğer o binada bir risk varsa ve, e, bu karar kesinleştiyse, tapuya da tescili yapıldıysa altmış artı otuz doksan üçün içinde tahliye edilmesi gerekiyor. Şimdi burada, e, ilgili idarelerin, belediyelerin, kaymakamlıkların, valiliklerin birebir bu süreçleri takip edip tahliyelerini yapmaları lazım ama maalesef böyle bir takip de bugün mümkün değil. Önemli bir hususta altı bin üç yüz altı sayılı yasanın günün koşullarına göre yeniden yazılması lazım. Bu ne demek? Bir, öncelikle, e, bu üçte iki kararın mutlaka yüzde elli artı bire indirilmesi gerekiyor. İki, mutlaka vatandaşlarımızın kullandıkları kentsel dönüşüm kredilerinin ödeme sürelerinin uzaması lazım. Biliyorsunuz bu on yıl, bunun en az yüz seksen aya yani on beş yıla çıkması lazım. Ee, ben diyorum ki vatandaşlarımız sağduyulu. Lütfen kendi can ve mal güvenliğiniz için, e, deprem de şaka olmaz, ne zaman olacağı da belli değil. Bilime, ilime, hesaba inanıyorsak ve orada bir yaşam riski varsa lütfen kendi can güvenliğiniz için binalarınızı yenileyin.